Şahlarla ilgili özel bir durum var. Kurallar diyor ki şahlar rakip taşların kontrol ettiği karelere gidemez. Bakın D8 karesine siyah bir kale koydum ve bu siyah kalenin kontrol ettiği kareleri şu şekilde kırmızı renkte işaretliyorum. Bakın dikey yönde de tüm gidebileceği kareleri, gözetlediği kareleri işaretliyorum. Ve kural ne diyor? Şah rakip taşın kontrol ettiği, gözetlediği karelere gidemez. Bakın gidemez. Şah demek ki D5 karesine adım atamaz. Aynı şekilde şah D4 karesine gidemez. Yine aynı şekilde şah D3 karesine gidemez. Nedeni ise rakip kale bu kareleri gözetlediği için, kontrol ettiği için. Bunu unutmayın. Peki öğretmenim, ben arkadaşımla oynuyordum. Arkadaşım görmedi. Kalemin bu dikeyi gözetlediğini görmedi. Şahını aldı, D5 karesine bıraktı. Ben ne yapacağım? Ben siyahlarla onun şahını alamaz mıyım? Arkadaşlar, satranç oyununda şah alınmaz. Bakın, diğer tüm taşları alabilirsiniz. Oyun dışına çıkartabilirsiniz. Fakat şah satranç oyununda alınamaz. Oyun dışına çıkartılamaz. Peki böyle bir durum oluştuğunda ne yapacaksınız? Arkadaşınıza diyeceksiniz ki, sevgili arkadaşım, benim kalem bu yolu gözetlediği için şahını bu kareye gelemezsin. Bu hamleni geri alıyoruz ve kurallara uygun bir hamle yapmanı istiyoruz. Ve bu hata yaptığın için de kural dışı hamle yapmış oluyorsun. Satranç oyununda iki defa kural dışı hamle yapan taraf oyunu kaybeder arkadaşlar. Beyazlar şahını kalenin gözetlediği bu D5 karesine götürdüğü için ilk kural dışı hamlesini yapmış oldu. Bunu mutlaka ve mutlaka unutmayın arkadaşlar. Şah alınamaz. Şahlar oyun dışına çıkartılamaz. Diğer tüm